H P birinci oldu.
Evet.
Bu AK Parti'nin seçimlerde aldığı bu ağır darbeyi neye bağlıyorsunuz siz?
Ağır darbe daha almış sayılmaz bence. Halen daha bu kadar kitle, bu kadar oy almışsa bence halen daha büyük başarıdır. yirmi iki yirmi üç yılın sonucunda ekmeğe muhtaç olduk. Yani geçen sene tavuk, yani geçen sene yumurta aldığımız e, parayla bu sene, geçen sene tavuk aldığımız e, parayla bu sene yumurtasını alamıyoruz. Yani değişen ne oldu ki? Aynı devam ediyor. Bak son beş ay içerisinde tavuğa yüzde iki yüz zam gelmiş. Yani değişen ne oldu ki? Hiç değişen bir şey olmamış.
Tamam da yirmi iki yıldır birinci parti çıkıyordu ama geç mi oldu diyorsun yani?
Geç kaldık, geç kaldık. Çok geç oldu, çok geç oldu. Bu, bu saatten sonra toparlanma şeyi de elimizden gitti. Bu saatten sonra iyi niyetten çalışsak bile eski Türkiye'yi, yani eski Türkiye şartlarını oluşturmak çok zor. Yani bizim kazanımlarımız elimizden gitti. Yani biz direnerek veya e, bir şekilde baş kaldırarak bazı şeyleri kazanmıştık ama bir şekilde çok ucuz bir şekilde o kazanımlarımız elimizden gitti. Çünkü kendilerine biat edecek bir toplum yerleştirdi buraya. Yani bizim gibi sesini çıkar insanları artık takmaz hale geldiler. Yani dinlemiyor seni. Zaten dinlese çarşıya iner, pazara iner. Yani onlardan bir tanesinin bir belediye başkanını çıkıp da e, bir yani kendini yöneteceği veya belediye başkanı adayı olduğu yerde herhangi bir vaat verebiliyor mu? Veremez. Çünkü kendi yani kendisi belediye başkanı adayı değil. Yani belediye başkanı ondan, yani onu tayin eden kişi belediye baş, başkanı. Ben hiçbir yani bu son seçimlerde bunların hiçbir belediye başkanı tanıyamadım. Çünkü yok, kendisi gidip miting yapıyor. Kendisi yani ben nasıl ceketimi koyarak şimdiye kadar almışım.
O algı değişti mi peki işte? Yani mesela hayır hayır seçim kaybetme şeyi, yani ben ne olursa olsun ne yaparsam yapayım bu seçimleri kazanırım şeyi, fikri AK Parti'de e, yıkıldı mı yani?
Değişmez. Değişmez. Şimdi bunlar evet. Evet. Yıkılmadı. Bunlar gene bir bunlar gene bir algıyla, bunların işi gücü millete pusu kırmak.
Niye? Ama kaybettiler seçimi.
Bunların işi gücü alavere dalavere. Yani bunlar oturmuş şu an niçin kaybettiklerini bile yani açıklamazlar. Çünkü yani ne olduğu gerçekleri açıklayamazlar.
E kaybettik demiyorlar zaten.
Bu zaten kaybettik demiyorlar. Bunlar şu an oturmuşlar bir şekilde yani geri bir algı oluşturarak işte ne bileyim yani e, biti deve edip karşı bir nasıl algıyla.
Peki bu onlar için daha zararlı değil mi? Mesela şöyle bir örnek versek, bir hasta hastalığının farkında olmazsa o onun için tehlikeli değil mi?
Evet. Evet.
Yani şimdi AK Parti de mesela kan kaybediyor.
Evet.
Eğer bu hastalığının farkına varmazsa bu onu daha da dibe atmaz mı yani?
O bu daha önce de e, aslında kan kaybetmişti.
Ha.
Bir üç ay ara vererek yeni bir yeni bir algı oluşturarak yeni bir algı oluşturarak yani şu an mesela onun olabilir, bekleyeceksin.
iki bin on beş yılında. Yine öyle bir şey olabilir mi?
Yani bunlar şimdi işleri güçleri karşıya pusu kurarak bir şey yapmadan karşıya yani bir iftira atarak zaten bunlar bir şekilde yönetildik. Yoksa şu an devletin yani yöneten kimseyi Kimseyi bulabiliyor musun? Yani bir vali, bir kaymakam, bir belediye başkanı kendi görevini yapabilir mi? Yani yukarıdan saraydan herhangi bir emir almadan burayı ben kazandım, işte millet bana oy verdi. Buranın böyle bir ihtiyacı var diyemez.
Yani belediye başkanları kendi iradeleriyle çalışamıyor mu sana göre?
İmkansız, imkansız efendim.
Hmm.
Yani bunlar zaten e, bir kişi.
Peki şimdi birçok yerde e, AK Parti belediyesi el değiştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti.
Evet.
Buradaki yeni gelen belediye başkanları o belediyelerin borçlarını açıkladılar.
Evet.
Çok ciddi rakamlar çıktı ortaya.
Evet. Evet.
Mesela yüz milyar gibi bir rakamdan bahsediliyor.
Evet. Evet.
Hatta bir ilin A K P'li belediye başkanı, değişen A K P'li yeni gelen başkan bile eski başkanın borçlarını açıkladı.
Evet, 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 evet. Evet. Yok çok.
Küçük bir ilde, küçük bir ilde bir tane e, belediye başkanının odasına bakıyoruz.
Evet.
Efendim e, Amerika başkanının e, odasından daha şatafatlı bir odaya sahip yani bir küçük bir ilin.
Evet, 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 evet. Evet.
Bunları ne, bu şatafatı, bu lüksü yani neye bağlıyorsunuz?
Ya ya şimdi bunlar mesela işine geldiği zaman mesela Büyükşehir Belediye'yi, İstanbul Büyükşehir Belediye'yi son dört yıl içerisinde bin on yedi sefer denetlemiş değil mi?
Halktan çok mu koptular yani?
Çok güzel bir şey.
Evet, denetlensin değil mi?
Aynı bak, aynısını Konya'ya yapabiliyor musun?
Hı.
Aynısını Antep'e yapabiliyor musun? Yani bunlar abi, bunlar işte bu. Yani şu an bu kadar borç batağı var değil mi? Bunlar başka muhalefet partinin olmuş olsaydı ne olurdu abi? Bu borcu işte nasıl yaptınız? Sorgularlar değil mi?
Hesaba çekilirdi.
Bak şu an kendisinin yani kendi başkan, baş, belediye başkanı adayı bir önceki de onlardan, şimdi yeni gelen de onlardan borcu asmış. Yani var mı bir ses? Var mı bir yani karalama veya işte siz niye böyle yapmışsınız? Yani ya da bunların mesela mal varlıkları araştırılabiliyor mu? Yani şimdi mesela Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı onların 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 adayı.
Aday.
Adam mesela bakıyor ki yani ya üstünde yok yok. Mülkiyetin haddi hesabı yok. Bir yani ufaktan bir vergi araştırmasına gidiyor. Bu adam hiç vergi vermemiş. Ama yani burada bir döner satıp onun K D V'sini ikiden ona kaldırmayı biliyorlar. Yani mesela diyelim daha önce bu tanzim satış şeyleri vardı.
Evet.
Sözde hani haftaya marul gelecek diye kalkıp da hani bir mitingler bile yapıldı.
Hı.
Şimdi bu e, tanzim satış yerlerini e, mali yani şeyini kime verdiler? Halk. Oranın büyük şehrine verip yani bunun mesela İmamoğlu ödedi. Ama kaymağını kim yedi? Karşı taraf yedi. Yani bunlar bunlar zaten kendi iradesiyle yani Türkiye'yi yönetirim iradesiyle gel. Ben, biz Türkiye'yi nasıl bitirebiliriz? Ve bitirdiler de. Gerçekten bitirdiler. Hiçbir değerimiz mesela hiçbir değerimiz kalmadı. Hiçbir kurum yani güven kalmadı. Yani hangi kurumdan bahsedersen bahset. Yani hiçbir kurumun değeri kalmadı. Bunlar yani bilerek bitir, bitirdiler. Şu an sefasını sürüyorlar. Şu anda yerine kalkmak istemiyorlar. Niye biliyor musun? Altını pislemişler. Bir kalksalar koku. Yani ne yaptıkları belli olacak. Ve bundan sonra da zaten başta kalmak için neden kalmak istiyorlar? Kazanımlarını Çaldıklarını karşı tarafa hissettirmemek, karşı taraf bilmez. Yani aslında bilinmeyen bir şey yok. Aslında her şeyi biliyoruz. Yani satılmayan bir şey kalmadı. Yani şu an mesela tarımdan tut, sağlığa kadar her şey ithal değil mi? Yani senin kendine ait. Mesela diyelim ki İsrail'i bir boykot etmeye çalışıyor değil mi? Bir koladan başka boykot yok değil mi? Halbuki soframızın her şeysi e, İsrail. Giydiklerimiz. Ama bilmiyor ki adam sadece kola ve Fanta ve de onu dökerek protesto ettiğini anlayabiliyor.
Zannediyor.
Abi zaten e bu kitleye ne anlatabilirsin? Yani şimdi bu kitleye diyebilir misin kardeşim bak bunlar şu an bizim temiz suyumuzdan tut, çelikten, betondan her şeyi İsrail'e biz veriyoruz. Değil mi? üç ay dört ay önce bunları konuşan insanları hatta oğlu miting yaptı. Galata Köprüsü'nde.
Galata Köprüsü'nde.
Yani aynı gün gemi sevkiyatları devam ediyordu. Yani bunu zaten bilen biliyor, bilmeyeni de anlatmayı suçüstü yakalasan bile, kendisi itiraf etse bile inandıramıyorsun.
Şimdi biz sokaklarda dolaşıyoruz, e, halka soruyoruz bu ne anlama gelir halkın bu belediye seçimlerindeki bir sarı kart anlamına mı gelir, kırmızı kart anlamına mı gelir?
Evet.
Halk dedi ki bu bir sarı kart.
Evet.
Ama biraz e, rengi biraz koyu bir sarı oldu.
Evet.
Öyle gözüküyor çünkü hani İstanbul ve Ankara'yı kaybedebilecekleri ihtimali vardı.
Evet.
Fakat ikinci parti çık çıkacağını, yani AK Parti'nin ikinci parti çıkacağını bu seçimlerden iktidar partisi de bilmiyor, muhalefet dahi bunu tahmin etmiyordu.
Evet. E zaten bir kere seçim adaletli mi? Yani sen bir, bir, bir kişiyi bak. Sana bir şöyle bir örnek vereyim. Bak okul müdürü bir sınıfta sınıf başkanı seçimine mesela iki kişi katılıyor değil mi?
Evet.
Okul müdürü gelip de okul yani e, o sınıfta sınıf başkanı bir tanesini desteklese insanlar nedir? Ya der utanmıyor musun kardeşim? Bırak iki kişi orada kendi aralarında yarışıyor. Yani kim yani orada daha çok seviliyorsa o seçilir.
Yani.
Yani müdür gelip de bir sınıf başkanı desteklerse biz kapıda ne deriz? Ya senin hiç iş başka işin gücün yok mu kardeşim? Git okulun müdüriyet, müdüriyet bölümüyle uğraş.
Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu belediye seçimlerine bu kadar müdahil olması da ayrıyeten ona oy kaybettirmiş olamaz mı?
Çok kaybettirdi.
Yani bir kısım kendi seçmeni bile yani aslında bu kadar bu işlerin içine girmemeli diye düşünmüş olamaz mı yani?
Zaten biraz önce anlattığım, zaten bunu akıllı bir seçmen, vicdanlı bir seçmen, gerçek inançlı bir insan sarı kartı onlar gösterdi zaten. Zaten yani gerçek anlamda yani vicdan sahibi olan insan bunları gerçekten bana mesela fazla bana çok komik geldi. Yok kardeşim Bursa Belediye Başkanı kim olduğunu vallahi billahi ben bilmiyorum. Yani onların adayını. İzmir'i adam kendi parti ablemi bile koymamış. Yani her yöreye, her ilçeye, her ile kendisince oturmuşlar. Bunları işte böyle kandırabiliriz. Bunları işte ben çıkarsam sen çıkma ama sen başkan olacaksın. Ben konuşayım. Adam zaten bana sana oy vermiyor, bana oy veriyor. Mantığıyla kendisi miting yaptı ve cevabını aldı. Aslında sevindirici bir, sevindirici bir cevaptı. Çoktandır alması gereken bir ders vardı aslında.
Yani geç oldu. Bütün her şeyimizi kaybettikten sonra bazı yani bir umut ışığı şu an bizim için var oldu ama ne kadar var oldu halen tehlikede. Bunlardan her şey beklenilir. Yani bunlar şimdi yarın öbür gün bir bahane bulup belediyelere kayyum da atabilir. Yani şu an Türkiye'yi bir kişiye karşı suçlu göstermeyi bunlar kendi kendine Türkiye'yi kullanılır bir araç hale getirdiler.
Aslında ilk an Van'da öyle bir şey oldu.
Evet.
Fakat geri adım atıldı yani orada. Ya hatadan dönüldü.
Yani şimdi kardeşim bir yani bir adam sen mesela bir tarafı şeytanlaştırmana rağmen adam çıkıp oradaki insanların işte bu şeytan değildir. Asıl şeytan sensin. Yani biz seni irademizi biz irademizi sana satacak de- değiliz. Biz bizi yönetecek olan kişi bizim tanıdığımız tanıdığımız bir kişiye biz oy veririz deyip dememize rağmen, denilmesine rağmen geçen dönem gidip de e, kayyum atamadım abi. Bu haram değil mi? Ya da sana şöyle bir şey söyleyeyim. beş sene önce Nas diye bir süre var değil mi? Bunun işte ya biz, Nas var. Faize e, sana bana ne oluyor? Faiz düşecek dedi. Bütün burada alimlerimiz çıkıp da değil mi? Desteklemedi mi? Desteklediler mi? Eyvallah. Tamam eyvallah. Ama bu sene faizin yüzde elliye yükseltmesinden hiçbir alimin ses çıkarmadığını görünce veya şu an böyle araştırınca demek ki faiz haram değilmiş. Yani ben artık bunu anladım. Ya bunların yaptığı yani yaptıkları hangi işte?
Tamam mı? Şimdi o zaman ben başka bir konuya atlayayım o zaman.
Evet.
Madem Nas dedin, din, dinden falan bir şeyler söyledin.
Evet. Evet.
Diyanet İşleri Başkanı e, makam aracını A altıdan A sekize yükseltti.
Evet. Evet. Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Mesela beş yıldızlı otellerde Diyanet İşleri e, şey seminerler düzenliyor. Bir kısım şeyler yapılıyor ve camilerde cuma günleri farklı günlerde yardımlar toplanıyor ve Diyanet Vakfı'nın kasasına aktarılıyor bunlar.
Evet. Evet. Evet.
Ve ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi Diyanet İşleri Başkanı seçilirken iyi bir Arapça bilmesi lazım değil mi?
Evet.
Geçen gün Irak'a gitti, Arapça bilmiyor. Hatta bunların bunlardan türeyen, bunların devamının çoğu yani bazı fetvalardan diyor ki Arapça bilmezsen işte kafirsin. Öyle öyle diyen fetva diyenler var yani.
Öyle dediler, evet.
Şimdi bu adam bir kere yalan söylemeyecek.
Sorgu suale cevap veremezsin öbür tarafta, öyle mi?
Bak, he, bir kere Diyanet İşleri Başkanı eğer gerçek dini temsil ediyorsa bir kere yalan söylemeyecek. Bak ben bunun için yalan söylediğini ben birebir şahit oldum. Ben onun yönettiği dine nasıl inanabilirim? Ve bunun
Yani C V'sinde birinci derece Arapça biliyor diye yazıyor.
yalan olduğu yani kendi kendi kendini yar, ya, yani yalanlıyor. Şimdi Arapça bilmeyen adam peki kendisi Arapça, e, Diyanet İşleri Başkanı Arapça bilmiyor ama bütün okulları İmam Hatipleştirip milleti zordan Araplaştırmak istiyorlar değil mi? Sen kendin önce Arapça bilmiyorsun. Millet yani bu neye benziyor biliyor musun? Şimdi bir tane bir ara bir tanesi dedi ki e, bütün çocuklarınızı İmam Hatip'e yönlendirin. Bir araştırdık baktık ki iki tane kızı Fransa'da doktora eğitimi görüyor. Yani sana bana beni senin gibi insanları kalkıp da yani İmam Hatip'e yönlendirin. Onlar Amerika'da, onlar İtalya'da, onlar yurt dışında çocuklarını okutuyorlar. Bizi de niye? Bir şey bilmesin, biat etsin, işte inanç üzere, o da yarım inanç. Yani inancını bilmeden inanç sahibi olsun.
Evet.
Şimdi inancını bilmeden bir şeyi nasıl inanabilirsin? Ve bunu inandıracak olan kişi kendisi sahtekarsa, ya ben onun nasıl yolundan gidebilirim? Öyle değil mi?
Evet. Peki e, şimdi haliyle şu an seçimden AK Parti ikinci parti olarak çıktı ve dört yıl seçim yok.
Evet. Evet.
Sizce erken seçime gidilmeli mi gidilmemeli mi?
Erken seçime gidilmeli. Yani bunların bir gün bile muhalefetten beklentimiz ne?
Muhalefetten beklentiniz de o zaman.
Yani dört sene dört sene boyunca yani yılan ısırılmış, hani bir kişi yılan ısırır. Yani gözü açık her şeyi görüyor ama müdahale edilemiyor. Şu an ülkemiz bu durumda. Yani göz göre göre parsel parsel ülkenin her tarafını satmadılar mı abi? Yani geri kalanını satmak için onlara yani şu an halen dört sene beklemek lazım. Muhalefet derhal erken seçime gidilmeli. Derhal.
Ben e, Özgür Özel dedi, Sayın Özgür Özel dedi ki ben dedi işte AK Parti seçmeninden ödünç oy istedim.
Evet.
Onlara bir yanlış yapamam. Onun için erken seçimi gündeme getirmem dedi. Sorumu tamam, sorumu tamamlayayım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? He, he.
Önce böyle dedi. Sonradan eğer dedi halk dedi beni dedi erken seçime zorlarsa o zaman ben dedi onun gereğini yapmak zorundayım dedi.
Evet.
Öyle bir açıklama yaptı.
Az, aslında bu başarı C H P'nin başarısı değil.
Hı.
Artık millet bıktı yani. Milletin yani öngörüsü kalmadı. Millet yani biz, bizim hepimizin ruh sağlığımız bozuk inan ki. Yani e, sağlıklı düşünemiyoruz ki sağlıklı karar verelim. Yani şu an olan biten, ya biz şu an ekmeğe muhtaç olmuşuz ya. Biz şu an kiramızı verebilir miyiz? Ayakta durabilir miyiz? Çocuğumuzu okula gönderebilir miyiz? Şu düştüğümüz duruma bakın yani.
Yani muhalefetin daha aktif olmasını mı istiyorsun?
Ya millet geç bile kaldı. Muhalefetin şu an var ya, yani ne gerekiyorsa, bak ne gerekiyorsa dışarıysa dışarı.
Mesela bir adalet mitingi yapılacaktı, iptal edildi, yapılmadı. Şimdi mesela bir büyük emekli mitinginden bahsediliyor.
Evet, evet.
Yani bu konudaki düşünceleriniz, yani yapmalı mı bir an önce?
Bence yapmalı.
Yapmalı büyük emekli mitingini.
Yapmalı. Yani yapmalı. Artık yani daha hazır az da olsa bu emekleri az da olsa yani biraz aklı başına gelmişken. Yani sarı kartı biraz da onlar gösterdi aslında. Yeni gençlerimiz ve biraz emekli tayfası yani bu katkıda bulundu.
Evet.
Yani bu emekli zaten geç kaldı. Ekme, emekli ekmeğe muhtaç oldu.
Emeklinin bu seçimde etkisi büyük olmuş mudur sizce?
Et, ama o da yani bırak da olsun yani adam ekmeğe muhtaç olduktan sonra biraz aklı yani cebine yansıdı. Olan biteni görmek istemiyor. Yani ülkenin ne hale geldiğini farkında bile değil. Biraz ekmeğine kıs, kısıtlama oldu. Az da olsa yani yüzde otuzu aklı başına geldi. Yoksa bu emekliye kalmış olsak yani
Peki yeni bu hafta e, tabii oylanıp oylanmadığını şimdi bilmiyorum. Dün, geçen gün de bununla alakalı ben sorular sordum farklı yerlerde.
evet, evet,
E, Cumhuriyet Halk Partisi bir milletvekili e, Kurban Bayramı yaklaşıyor.
evet,
Kurban Bayramı'nda bari dedi açlığa mahkum edilen emekliye dedi bir asgari ücret kadar ikramiye verelim diye bir tasarı sundu meclise.
evet, evet, evet,
Ben bu geçer mi geçmez mi diye e, soru sordum.
evet.
Vatandaşın Hepsi geçmez bu dediler.
Geçmez.
Geçmez.
Evet.
Oylandı mı acaba? O, he? Daha oylanmadı mı?
Geçmez.
Hı.
Geçmez. Niye geçmez? Hem dört sene bir seçim yok.
Evet.
Hem de dört sene boyunca yani sesini duyuracak zaten kimse yok. Kalkıp da kendi genleriniz yani e, dem, şey edip de bana sesini duyuyor. Zaten hazır ne güzel uyumuşlar. Dört sene boyunca ses soluk çıkmayacağını o da iyi biliyor. Kendi kendine mazeret arayıp da yani sana bir şey kendine vermek ister mi ki? Zaten gözü senin cebinde. Yani senin cebindekini almak için uğraşıyor.
Hı.
Ve alıyor da her gün alıyor. Yani bugün aldığımız malı sabahına aynı aynı fiyata bulamıyoruz. Aynı mal.
Peki şimdi bu yani bütün piyasalarda, her yerde, her üründe, kiralarda, her şeyde bir aşırı bir fiyat artışı var.
Evet. Evet. Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Bunu neye bağlıyoruz? Bunu şu an mesela diyelim ki akaryakıta haftada bir hafta içerisinde üç sefer zam gelirse tabii ki diğer ürünlere herkes zam geleceğini bunu bileceksin. Yani oturduk yere doğalgaza, elektriğe, işte efendim söyleyeyim devletle ilgili gelen her şeye yüzde kaç zam yap, yapıp ondan sonra ben burada bir beş lira zam yaptığım zaman suçlu ben mi olmuş oluyorum? Kolayını bulmuşlar. Yani esnaf da insanlar da bir...
İşte mesela biz soruyoruz, diyoruz ki bunun sebepleri ne?
Evet.
Bizim fırsatçı esnafımız diyor mesela vatandaş.
A Haber izleyen adam sabaha kalkıp ancak bunu konuşabilir. Yani o adam A Haber izleyen adam akşam diyebilir mi ki ya akaryakıta bir hafta içerisinde üç sefer zam gelmiş. Akaryakıta zam geldiği zaman benim de ürünüme zam gelir. Benim ürünüme zam geldiği zaman da ben de zam yapmak zorundayım.
Orada veril, orada orada bu haberler verilmiyor mu peki?
Bu haberler verilmiyor. Yani nasıl haberler versin? Yani verilmez tabii ya, millet yapıyor.
Verilmiyor mu?
Suçlu millet, suçlu işte esnaf, suçlu ev sahibi.
Dış güçler.
Kesinlikle yani başka kendinden, kendinden hariç herkes suçlu. Herkes suçlu.
Yani ama mesela bir kısım vatandaşlarımız diyor ki mesela işte deprem oldu.
Kolayını bulmuşlar. Evet. Evet.
Ondan sonra pandemi oldu.
Evet.
Dünyada da bir kriz var.
Evet.
İşte Ukrayna savaşı var. Bunlar e, enflasyonu tetikliyor, etkiliyor.
Evet. Evet.
E, aslında sebepler bunlar yani.
Onları niye etkilemiyor? Niye onların maaşları yüzde kaç zam yapılırken yani etkilemiyor diye yani, yani ben mi etkileneceğim yani?
Yani vekillerin mi diyorsun?
E öyle tabii.
Yönetenlerin maaşları artıyor ama emeklinin artmıyor.
Evet. Evet. Yani ki onlar onlar enflasyona karşını kendini ezdiriyorlar mı? Onlar normal maaşı
Bak ne diyor? Bir döner seksen lira olmuş diyor.
e, döner seksen olmasa yemeyecek abi o zaman.
Gel abi böyle gel.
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 Yeme abi.
Gel ha.
Kendine layık görmüyorsun, yeme.
Ya suçlu şimdi bu adam mı?
Ee, üç sene önce burada üç sene önce on beş liraya veriyorduk döneri.
Ya. He?
üç sene önce üç liraya veriyorduk.
üç liraya.
Evet. Ya gerçek öyle, beş liraya, altı lira, yedi liraya biz burada yemek veriyorduk.
Gerçek mi diyorsun? He.
Gene aynı kişi benim.
Gel abi gel. Abi gel. Gel.
Bak aynı kişiyim ben.
Niye girmiyorsun abi?
Bak.
Hayır niye girmiyorsun? Bir dakika niye girmiyorsun abi? Hayır girmemenin sebebini söyle abi.
Abi korkmak.
He?
Korkmak, korkmak.
İsti, İstiklal Marşı abi İstiklal Marşı hangi kelimeyle başlıyor?
Bir şey olur. Korkma.
He?
Sönmez bu şafaklardan yüzen el sancak.
Korktuğumuzdan değil. Merhaba öncelikle.
Abi merhaba.